Selamünaleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Dersimize başlıyoruz. Ee, burada fiillerin e, e, aksamı seb'a deniyor. Yedi aksam üzerine fiil çekimleri yapılır.
Hı.
Bunlar neler? Ee, şimdi burada e, lefifi mefruk var.
Hı.
Şurada bak mesela ne bu? Elif geldi. Üç harfli bir fiil var. Bu if'al babı.
Tamam.
İf'al babının elifini çıkartı, çıkarttığımızda ne oluyor bu? Şurada vav, burada da y var.
Ye.
İki tane
Hı.
harf gelmiş.
Tamam.
Farklı yerlerde olduğu zaman lefifi mefruk.
Mekruk.
Mefruk. Farklı yerlerde. İkisi sonda ya da ikisi başta olduğu zaman ona lefifi makrun deniyor. Mekrun. Keflen.
Mekrun.
Mekrun. O makrome gibi geliyor bana. Birbirine ipleri dolayarak makrome yaptığımızı hayal ediyorsun burada. Mefruk. Mefrukta da farklı farklı yerlerde duruyor. İki tanesi bu.
Hı.
Tamam mı? Ee, bir tanesi e, misal. Misal fiil sadece başta gelir.
Tamam.
Vav ya da ye. Fiilin başında vav ya da ye varsa misal deniyor buna. Neden misal deniyor? Çünkü sahih fiille çekimleri birbirine benziyorlar.
Tamam.
İkinci, e, e, üçüncüsü bu. Dördüncüsü e, ecve fiildi. Şurada yine elifi çıkartalım. Bu ef, e, if'al babı. E, fiil çıkart, e'yi çıkarttığımızda şurada üç harfli fiilimiz kalıyor.
Hı.
Ehuve. Ehave. Yanlış kelime söyledik. Bu if'al babı değil. Keflen e, zamir gelmiş. O değil. O değil. Başka var mı? Başka göremiyorum ama o yani mesela bu, bu bir kelime olmuş olsaydı böyle ortada olursa ona ne diyoruz? Ecvef diyoruz.
Hı.
Etti dört. Şuradaki gibi son harfi çekimlerde bazen kaybolur. Buna nakıs deniyor, noksan. Eğer e, son harfi vav ya ye geldiyse, vav ya da ye geldiyse ona da nakıs deniyor. Etti beş.
Tamam.
Tamam mı? Bir de e, şuradaki gibi ben size sonra göstereceğim demiştim. Böyle şeddeli gelen kelimeler var. E, bunlar aslında iki tane dal var burada. Şedde neyi gösteriyordu? Kendisi hangi harfin üzerindeyse o harften iki tane var. Yine oluyor burası üç harfli bir fiil ama buna muzaaf fiil deniyor.
Tamam.
Etti altı. Sahih fiili de ekledik mi etti yedi. Yedi değişik fiil şekli. Yedi e, seb, e, aksamı seb'a deniyor. Seb'a yedi demek, tamam mı?
Şimdi şuradaki e, vav'la, vav'ın çekimiyle ilgili biz bir dersimizi yapalım. E, sonra da ecvef fiille ilgili çekimleri hazırladık. Onlarla ilgili bir çekim yapacağız. Bir de şeddeli bir fiilin çekimiyle ilgili ders hazırladık. Onların çekimlerini yapıp dersimizi bitireceğiz Allah'ın izniyle. Şimdi burada vav küçük kardeşlerden bir tanesi ya, böyle kısa boylu olarak düşünüyoruz onu. Kendisinden büyük kardeşlerini ya da artık o alışkanlık haline gelmiş. Bu ötre neydi? Üşüdükleri için atkı gibi üstlerine örttükleri şeydi.
Hı.
Örtüleri. Bu örtülerin uçlarından tutuyor vav, çekiyor, öpüyor.
<laughs> Tamam.
Tamam mı? Şimdi buradaki ü'yü kim çekti? Vav çekti. Ü,
Ü.
hiye.
H.
Bu çeken harfin harekesi olmadığından dolayı da biz okumuyoruz.
Tamam.
Tamam mı? Harekeli, hareketsiz harfler okunmuyorlar. Şimdi bu e, şey
Ne?
muzari fiil çekiminden bana ben dediğimiz bölüme geliyor. Bana vahyoldu, içime doğdu der gibi bir kelime bu. Vehiye e, şey vahyoluldu, vahiy. Tamam mı? Bu da e, müzari bir fiil, ecvef bir kelimenin müzarisi. Bunların nasıl çekildiğini tek tek göstereceğiz zaten, sırası gelsin. Okuyorsun. Beseme sepeti suluk ye.
Y.
Hu'yu vav çekmiş.
H.
Hu lü.
H. L.
Yehulü.
Y. H. L.
Dönüştürür, dönüş, dönüştürüyor, değiştiriyor gibi. Ve burada bizim bağlaç olarak kullandığımız kelimeler var ya. Şuradaki F de, buradaki vav da o Arapçada kullanılan e, bağ, bağlaç harfler. Onlara atıf harfleri deniyor. Bizde bağlaç diyorsunuz. Mesela kalemi ve silgiyi ve e, kalem açacağı kalemliğime koydum deriz ya.
Hı.
Oradaki mesela kalemimi, silgimi, e, kalem açacağımı, o ekler o atıftan dolayı mesela diyelim ki bir kelime e, şey esreli geldiyse arada atıf yani vav varsa öbür kelimelerin de sonu hep esreli gelir.
Evet. Tamam.
Anlaşıldı mı?
Hı hı.
Onları okudukça göstereceğiz, ben size anlatacağım. Ve berazü, bak burada ve berazü erkekler e, ve ortaya e, ve ortaya çıkardılar.
Bere. Tamam.
Bu e, mazi fiil çekimi neredeydi Asiye? Bakın el, vav elif geldi. Neresi bu? Göster parmağından.
Evet, değil, değil.
Bu bu. Bu.
Evet. Ee, bu hani beraze.
Berazu.
Bak beraze, beraza, berazu. Zü ve berazu.
Berazu.
Ortaya çıkardılar o erkekler. Tamam mı? Gayip, e, gay, cem'i gayip, müzekker, e, mazi çekimi bu.
Ga. Ma.
Tamam mı?
T.
Devam edelim.
E. H.
Hale, du'yu gene vav çekiyor.
L. D.
Du, hale du.
L.
Neresi burası yine?
Neyse.
Cem'i müzekker gayip, mazi.
Ma.
Cem'i müzekker gayip, mazi. Kelimenin
Cemi müzekker gayip mazi.
mazi. Evet. Şu yine vav nedir? Ha, bu neydi? Karıştır, e, karıştırdılar. Ve berazü. E, haledu, özür dilerim, berazü diyorum. Berazü ortaya çıkardılar. Haledu e, karıştırdılar. O adamlar karıştırdılar. Şuraya gelelim.
Hı.
Ve yine bu at, atıf harfiydi.
Ve
Yine V bağlaç gibi.
ve H S S S Ş E B
Si B değil mi bu? Bü. Hasibü.
Hasibu.
Öyle hesap ettiler. Neresi bu yine? Cem'i müzekker gayip, mazi fiil çekimi.
Hı hı. Tamam.
Tamam mı? Öyle hesap ettiler, öyle zannettiler o adamlar. Okuyoruz.
E E H U K
E, hu'yu vav çekiyor. Hu, ke. E, ehu ke.
E H K.
E, kardeşin. Senin kardeşin oluyor bu.
Benim kardeşim.
Ke zamir oluyor.
Yok.
Tamam mı? Zamirleri de söyleyeceğim ben size. Sen manasına geliyor bu.
Sen.
Hı?
Sen.
F de vav gibi bağlaç.
Valaç.
Evet. Burası ecvef bir kelime. Evet. E, vav ya da elif vardı burada. O gitmiş. F
S
vav elifin yeri, e, vav yeni yerine ne geldi? Elif geldi. Tamam mı?
H
Cim'i, e, cim üstün oldu mu ne oluyordu? C.
C
Allah çekince nasıl olur? Okusana. C, sin üşüdü.
C S S
Suyu da vav çekiyor bak. F, C,
F C S.
sü. Nerede bu? Bu kelime nerede çekimde? Mazi çekiminde.
Burada.
Cem'i müzekker gayip.
Doğru, güzel.
Cem'i müzekker gayip. Evet, burası müfret. Cem'i müzekker gayip. Sü. Tamam mı? Fecasü.
F C S
Evet, okuyalım.
R
Ha'ya elif çekmiş.
H
Ee, Hu değil. Ha'nın kulağını çekiyorsun.
H.
Ha, fi, zu'yu vav çekiyor.
H. Fi. Ru.
Zü. Bu neresi? Yine mazi çekimi.
Bura mı? Bura.
Aynı. Cem'i müzekker gayip. Ee, ve hangi bab bu Asiye? Bir bak bakalım.
Müzekker.
Müzekker erkek demek bak. Babını soruyorum ben.
Cemi.
Mü,
Gayip. Ha. Hepsi söyledim ama.
cem'i müzekker gayip fiilin çekim yeri. Müfe'a, müfeale.
Müennes.
Müfeale.
Müfeale.
Ale.
Allah.
Aslında da müfeale diyelim. Müfeale babından mazi fiil çekiminden neresi? Cem'i müzekker gayip.
Hı.
Mazi fiil çekimi hangi babdan? E, müfeale. Tamam mı?
Tamam.
Şuraya gelelim.
E, Ü,
Bu da yine ecvef bir kelime. Ü,
Ü,
tüyü de var çekiyor.
Tü, Tü, Ütü, Ütü, üçü mü?
Tü, ü, tü. Şimdi bu e, ecvef kelimenin meçhulü.
Hı.
Tamam mı? Meçhulde, şimdi e, meçhulde birinci harf ötrelenmiyordu mu?
Hı.
Ötrelendiği için de buraya vav geliyor.
Tamam.
Tamam mı? Ü, o zaman vav çekiyor bunu. Ü, tü.
Ütü.
Ecvef fiil bu malumu değil, meçhulü e, müfret müzekker gayip. Meçhul fiil çekimi. Mazinin meçhul çekimi. Tamam mı? Devam ediyoruz. Ve yine burada bağlaç yani atıf e, harf olarak geliyor. Kelimenin kendisine ait değil o. Ve
Ve Ş, H, H, R, Du, Dü.
hi dal dü ve şehidü.
Ve Şehidü.
Evet. Bunun yerine nerede?
Şehidü.
Vav elifi görünce nerede bu? Anlıyoruz hemen.
Burada.
Vav elif neredeydi Asiye? Sürekli aynı hatayı yapıyorsun. Şuradan gösteriyorum ben sana. Vav elif nerede? Müfret, müzekker, gayip.
Ha, ben direkt parmağımı gösteriyordum.
Yok, parmağını göster. Parmakta da hani üç tane ayrı yer var.
Ha, ben yanlışlıkla.
Bak burada hiçbir çekimi yok. Burada elif çekimi var. Burada vav elif var.
Tamam.
Tamam mı? Tam yerini göstermen lazım ki ben senin tamamen öğrendiğini anlayabileyim. Neredeydik? Ve şehidü. Müfret, müfret diyorum. Ee, cem'i, müzekker, gayip, fiil çekimi. Sahih fiil bir de.
Tamam.
Tamam, bayağı bir açıklama, kelimeyi tam mazide buluyoruz artık. Öbür çekimlerde yaparsak onlarda da buluruz inşallah.
Tamam.
F A, cezim yaptı. Bak burada aslında F kulağını çekecekti. Ama böyle bir cezim varsa hemen F cezime geçer.
Tamam.
Bu çekme işi iptal olur.
Tamam.
Tamam, bu harf burada hiç yokmuş gibi. F mimi cezimlerse Fem.
F. Fem. Ş.
Şu'yu da vav çekiyor. Şu.
Ş. Ama anne.
Hı.
Bu o ama bu kısa, uzun değil ki.
Fem şu. Şu'yu vav çekti.
Değil mi?
İşte bu kısaymış ki bu cezim yapıldı ya burada.
Hı.
Cezim yapılınca harfi medler işe yaramaz artık. İptal olur onlar. Okunmazlar.
Tamam.
Hiç etkisi olmaz yani. Fem şu.
Fem şu.
Tamam mı? Burada bunun harekesi olsaydı fe olurdu. Bunun harekesi neyse ona göre okurduk. Ama burada hareke yok. Bu sükun halinde cezimlenmiş. Fem şu oluyor.
Fem şu.
Hı, devam edelim.
E O.
Femşü ve e, yürüdüler. V değil de yürüdüler. E, O, Z.
E O. Z. Z.
E, O, Z.
Oldu.
Şimdi
Söyledim.
bu e, gene fiil çekimi ben mazi.
Hı hı.
E, mazi değil, müzari. Müzari fiil çekimi bene geliyor. Ben sana sığınırım.
Hı.
Gelecekte, şimdi sığınıyorum ya da. Hani eûzü billahi mineşşeytanirracim. Taşlanmış şeytanın şerrinden sana sığınırım diyoruz ya biz orada. Ee, burada e, bu ecvef bir kelime E harfi de geldi, muzari çekimi bu.
Tamam.
Tamam, ben anlamına geliyor. Elif'i gördük mü ben.
Ben.
Hı.
Sen.
Evet. Ben sığınırım anlamı. Sığınırım. Okuyoruz.
M, L, L,
L, B,
B, Ş,
sin değil, S, şın değil.
S, F, Z, L, B, S.
Sü. L, B, sü. Hangi yer artık ezberlemiş olman lazım? Evet. İsmini söyle. Cem'i.
Cemi müzekker gayb.
Aferin kızıma. Mazi çekimi. Şimdi burası nakıs. Bak burada bir harf kaybolmuş.
Tamam.
Noksan kalmış. O yüzden nakıs deniyor. Bunları fiil çekimlerinde göstereceğiz inşallah. Hu, zü.
H, Z,
Evet. Hu, zü. Hu, zü. Özür dilerim. Miğfer demek.
Mi, F,
Evet. Bu bak Y geldi.
B,
Biz buradan biliyoruz ki bak Y T, harfler kelimenin başında Y varsa, T varsa, elif varsa, nun varsa o artık müzari çekimine giriyor.
Y, Tem,
Şimdi ona eteyne harfleri deniyor. Müzari çekiminde o harfleri kullanıyoruz.
Tem,
Kullanmışlar yani Araplar. Biz de öğreniyoruz onlar nasıl yapmışlar diye. Eteyne harfleri kullanılır müzari çekiminde.
Tem.
Tamam, devam edelim o zaman. Y su yuva çekti.
Y, S, N.
Su nü. Ye su nü.
Y, S, N.
Nü. Bu yine bir ecvef kelime.
N.
Vav ortada. E B'yi cezimlemiş.
Tem.
E B'yi.
E.
T.
T.
U.
U.
Evet, biraz hızlanalım artık. H.
R. R. C.
C.
S.
Sa.
N.
B.
B.
Ra'yı çekiyorsun.
R.
Ru. Ru.
Ru.
Ötreli, dikkat et. Saberu.
Saberu.
Ve
Ve R.
Zu.
Ru. I. R.
A. Ra.
R. F.
Fü. Şimdi bunlar üç, dördü de cem'i müzekker gayip. Mazi fiil çekimleri. Haracu ne demekmiş? Hariç oldular. Hariç oldular. Gittiler.
Tamam.
Tamam mı? Saberu sabrettiler. Veralu razı oldular. E, arafü e, tanıdılar, bildiler.
Tamam.
Tamam. E, çekimler için ayrı video çekeceğim. Çünkü çok uzadı. Daha fazla uzasın istemiyorum. Allah'a emanet olun.